Sana geldiğim ilk gün ferah bir ikindi zamanıydı. Rüzgar narince dokundu yüzüme. Misafirperver yollarında kestaneler çizdi rotamı. Dere boyunca uzayan kavaklar nazlı nazlı salındı. Tanıdık bir ezgi mırıldandı masal tadında. Zümrüt yeşili bir anka belirdi yanımda. Tutundum sıkıca boynuna. Uçtuk dağlar, tepeler boyunca. Kristal bir mağaraya vardık. Zifiri karanlıktı her yer. Korkma dedi. Sütten ak, zühreden parlak bir nur yansıdı üzerime. Ürpererek dokundum duvarlarına. Döküldü tane tane avuçlarıma. Sandım ki her biri pırlanta. Anka gülümsedi. Onun adı şifa dedi. Bir avuç şifayı koydum ceplerime. Anka havalandı. Açtık tozlu yolları. Siyah bir inci süzüldü Anka'nın sürmeli gözlerinden. Toprağa düştü. Önümde belirdi kara bir kağnı arabası. Anka kapattı kanatlarını, yere kapandı, siyah inciler çoğaldı, etrafa saçıldı. Sarıldım Anka'ya. Şerife bacının bebeği ağladı. Anka ağladı, toprak ağladı, ben ağladım. Cephaneye uzanan İstiklal yolunda isimsiz kahramanları andım. Yağız bir atın üzerinde Çankırı Fatihi tozu dumana katarak çıka geldi. yirmi dört yiğit kollarını kaldırarak zaferi müjdeledi. Önlerinde Ahi Evran yaranlara seslendi. Yaranlar sohbete dizildi. Analar sofra düzdü. Cömertlik ekmeğine cesaret yağından sürdü. Birlik buğdayından merhamet keşkeği yaptı. Koca yürekli anaların ellerinden bereket aktı Eldivan bahçelerine. Kırmızıyla bezenen ağaçların şöhreti illeri aştı. Türkü oldu, nam saldı. Eldivanın kirazı, hanım etme bu nazı. Yüzünde tebessümle Anka kanatlarını çırptı. Kar altındaki cenneti alaya. Gök onun zirvesinde apaydın. Bulutlar arza yakın. Kara çamların arasından bakır rengi bir karaca köknarlara koşuyor. Henüz keşfedilmemiş bakir ormanlarında.
Mevsimler esrarengiz surete bürünüyor yeşil yamaçlarında. Çankırı hayranlıkla bakıyor ulyaların ulyası, canparesi Ilgaz'ın yollarına. Anka eğildi usulca, fısıldadı kulağıma. Veda zamanı. Ben sanıyorum ki hala sana geldiğim o ilk gündeyim. Yıllar hicran vaktini çağırırken alıştırmış beni rüzgarına, tozuna. Bir türkü yankılanıyor büyük konaktan. Ah yine akşam oldu, ezan sesi var. Hep ellerin yareni var, eşi var. Ben garibin şu cihanda nesi var? Vazgeçemem, ayrılık var yar senden. Vazgeçemem, ayrılık var yar senden.